Öncelikle sizlere de teşekkür ediyorum böyle bir fırsatı verdiğiniz için. Tabii ki sizler de biliyorsunuz Karacadağ bu bölgenin sembol yapılarından biri ve bu bölge için Karacadağ sadece bir dağ değil zaten. Bu yörenin kültürünü, ekonomisini, sosyal yapısını, ulaşımını her anlamda şekillendiren, ona yön veren bir bölge olmuştur ve özellikle de bozulmamış doğasıyla, endemik bitkileriyle, heybetli yapısıyla hem Diyarbakır'ın, Urfa'nın çok yakından bildiği bir dağ. Aslında sadece dağ diye ifade ettiğiniz zaman sanki basitleştiriyormuşuz gibi geliyor ama emin olun az önce söylediğim bütün bu yöreye özelliklerini yansıtan inanılmaz böyle bir sembol. Nemrut nasılsa Adıyaman için, Karacadağ'da hem Diyarbakır hem de Siverek ve Urfa için de öyle. Şimdi tabii elbette yani bir yaşam alanı biliyorsunuz, göçerlerimizin hepsi özellikle bahar aylarında, yaz aylarında o dağa yaylacı olarak çıkarlar ve hayvanlarını orada beslerler. Kışın da biliyorsunuz bizim kayak merkezimiz var. Kayak merkeziyle bu bölgeye hizmet vermekte ve Doğu'nun, Güneydoğu Anadolu'nun tek kayak merkezi ve gittikçe artan bir taleple karşılaşmakta. Tabii bunlar belki ön plana çıkan görünen kısımlar. Bir de bunun hakikaten çok belki de bilinmeyen inanılmaz bir korunmuş doğal yapısı var. Bu doğal yapı içerisinde insanlarımız yüzyıllardır bu bölgede ürünler yetiştirmekte. İşte bunlardan biri de Karacadağ pirinci ve GDO'su değiştirilmiş bir sürü pirincin piyasada cirit attığı bir dönemde yüzyıllardır hiçbir şekilde değişmemiş bir şekilde gelen bir pirinç var. Ve bu pirinç biliyorsunuz kültür yapısı hiç değiştirilmemiş, geniyle oynanmamış. Hatta ekilen alanlarda ilaç dahi kullanılmamış. İlacın ne olduğunu bile köylüler bilmez. Bunun daha... Estağfurullah, buyurun. Evet, evet.
Şöyle söyleyeyim, yani bir kere her şeyden önce doğal haliyle kalan bir pirincin varlığından kimsenin pek haberi yok. Ve buraya özgü özellikle de lezzetiyle, görüntüsüyle, tadıyla hakikaten bu bölgede tanınan ama batıda, diğer Türkiye'nin birçok yerinde bilinmeyen bir gıdaydı bu pirinç. Ve orada biz bunu tanıttığımızda tabii ki bir de internetten inceleyenler var. İnternette onun özellikle iki tür var biliyorsunuz. Biri kabuğu soyulmuş, bir de soyulmamış. O kabuğu soyulmamış kısmının özellikle nişastasının az, işte şekere dönüşmediği, yani şeker hastalarının bile rahatlıkla yiyebileceği bir pirinç olduğunu öğrendikçe insanlar şaşırıyorlar ve talep etmeye başlıyorlar. Belki de bu bölgede biz bunun kıymetini, değerini çok iyi fark etmemiş olabiliriz. Çok sınırlı bir çevrede kalıyor dağıtımı. Ama insanlar dışarıda bunun kilosunu 10'a 15'e dahi talep etmekteler. Oysa biz burada bizim insanımız 3 liraya, 3,5 liraya satıyorlar. Tabii bir de yani bunun özellikle de reklam, paketleme ve dağıtım ağı henüz oluşturulmadığı için çok tanınmıyor. İşte bizim belki de idare olarak, yani kaymakamlık olarak üzerinde durmamız gereken konulardan biri bu insanların bu ürettiği ürünü hakikaten değerinde ve hak ettiği bir değerle satılması piyasaya, onların da para kazanmasını sağlar ve bu ürüne daha çok da kıymet ve önem verirler. Bizim bu tarlalar hatta sürülmeden ekilmekte biliyorsunuz. Toprak yapısı hiçbir şekilde değiştirilmeden, ilaç kullanılmadan, tamamen doğal şartlarda ve tamamen Karacadağ'dan akıp orada ufak göletlerde toplanan sularla sulanmakta. O yüzden de efendim, yani bizim burada yaklaşık bir 10 bin ton civarında bir üretim var. Bu 10 bin ton aslında çok yakın çevrede tüketilmekte. Bilen insanlar var. Bunlar bir şekilde alıyorlar ama biliyorsunuz en çok Diyarbakır'daki fabrikalar bunu alıyorlar ve ben maalesef diyeceğim bunun kabuğunu soyarak piyasaya veriyorlar. İnsanlarımız daha çok renginden dolayı daha beyaz bir pirinç arzu ettiklerinden üst kabuğu soyularak yenmekte. Oysa asıl lifli kısım ve besleyici, doğal olan kısım onun dış kısmı. Bilen insanlar onu soyulmadan talep ediyorlar ama birçok insan da yani %80'e yakını, 90'a yakını bunun soyulmuş halini alıyorlar. Ama bunu bizim Türkiye'ye ve diğer bölgelerde hakikaten tanıtmamız lazım. Hatta bunun mümkün ise ihracatını dahi sağlamamız lazım.
Evet, yani her konuda olduğu gibi biraz metaya dönüşünce ürünler, insanlar oradan daha fazla kar elde edebilmek için maalesef ki bazı hileli yollara başvurabiliyorlar. Biz o yüzden bu bölgede bir sertifikasyon işlemi başlattık ve doğal olarak üretimini sağlamak için girişimlerimiz var. Bunun özellikle de genleriyle oynanmaması, doğal ortamlarının bozulmaması için çalışmalar yapıyoruz. Sadece biz mesela çok taşlık alanlar olduğundan taş toplama makineleri aldık. O taşları ayıklayıp daha düzgün ekilebilir alanlara dönüştürmeye çalışıyoruz. Ama o söylediğiniz kaygılardan dolayı da tedbir almaya çalışıyoruz. Bunun özellikle de doğal haliyle korunması için görüşmelerimiz var. Sertifikasyon çalışmalarımız da devam ediyor. Yani aslında ihracattan çok nihai hedef insanlarımızın bu pirinci tanıması, onun doğallığını ve özgünlüğünü bilmesi ve talep etmesi. Tabii bu taleple beraber buradaki insanların da düzgün para kazanması. Bizim öncelikli hedefimiz elbette ki insanımız. Ama bunun dışarıya da tanıtılması, daha büyük bir pazar elde edilmesi, daha karlı bir pazar elde edilmesi için ihracat yönüne de bakılacak. Ama diyelim ki Türkiye'de biz yeterli bir pazar bulduk, iyi bir fiyata satabiliyorsak biz dış pazarı da ihmal edebiliriz. Öncelikli olan insanımız. Ama bu sadece pirinçle sınırlı değil, yalnız onu da söyleyeyim. Bizim o bölge aynı zamanda mercimek ve domates üretimiyle de çok ön planda. Yine belki domateste birazcık daha makineleşme ön plana çıktı ama pirinç ve mercimekte hala eski usuller devam etmekte. Fakat pirinçte tam saf hali korunuyor. Biz bütün bunlara da dikkat ederek o bölgenin cazip bir üretim alanı haline gelmesini sağlamaya çalışıyoruz. Tabii bunların hepsini de şeyle entegre edeceğiz. Yani bizim kayak merkezimiz var biliyorsunuz orada. Sonra o dağlarda yetişen, özellikle de orada yaylalarda yaylatılan koyun ve keçilerin de özellikle değerlendirilmesi için bir çalışmamız var. O bölgeye bir tane süt toplama fabrikası kuruyoruz. Bununla ilgili GAP'tan destek aldık ve en kısa sürede onu da kuracağız. Oradaki sütleri toplayıp keçi ve koyun sütü diye ayırıp paketleyip yine piyasaya süreceğiz. Markamız da Karacadağ olacak. Tabii Siverek biliyorsunuz özellikle de son yıllarda barış süreciyle beraber Artık hem turizm anlamında hem ekonomik anlamda hem sanayi anlamında da yavaş yavaş kendine gelmeye çalışıyor, ön plana çıkmaya çalışıyor. Bizim Takoran Vadisi dediğimiz Fırat'ın üzerinde bir vadimiz var. O vadiye biz yaklaşık işte 2 yıldır çalışma yapıyoruz. Oraya bir gezi teknesi aldık, 48 kişilik. Ondan sonra o vadi üzerine 3 yere iskeleler kuracağız. 2 tane restoran yapıyoruz. O bölgede insanlara gezi teknesiyle o bölgeyi tanıtacağız. Yani bir şekilde safari turları da tertipliyoruz. Bu safari turları aynı zamanda bizim Karacadağ'daki kayak merkezleriyle de entegre edilerek kombine bir turizm alanına dönüştürmeye çalışıyoruz. Yani gelen insanlar diyelim ki kayak merkezine gittiler, işte bir gün orada eğlendiler ama canları sıkıldı. Artık bunların bu can sıkıntısını en azından daha yeni bir heyecanla yeniden taze tutmak, yani heyecanlarını taze tutmak için aynı zamanda biz onları bir şekilde bu Fırat'ta da gezdireceğiz. Oradaki vadimizi göstereceğiz. İnanılmaz harika bir alan. Bakir bir alan, daha hiç kimse de bilmiyor. Buralarda tabii bazı düzenlemeler yapıyoruz. İşte yürüyüş parkurları yapıyoruz, bungee jumping alanları yapıyoruz. Ve ileriye dönük ben şuna inanıyorum ki bu bölge hakikaten çok önemli bir turizm bölgesi haline gelecek. Tabii hemen yanı başımızda Nemrut var. Düşünün bunları, Karacadağ Kayak Merkezi, Nemrut Dağı ve Fırat Takoran Vadisi'ni düşünün. Hepsini birbirine eklediğiniz zaman elbette ki bunun hemen yanı başında Diyarbakır var. Diyarbakır'da eğlence yerleri olsun, oradaki tarihi yerleri gezerek insanlar en azından bir haftasını burada harcayabilecek bir aktivite, bir alan bulabilecekler. Evet, evet. Evet, bizim Arıcılar Birliği ile bir çalışmamız var. Orada özellikle de arıcılık yapan insanlarla bir proje hazırladık. Yine GAP'tan destek alıyoruz. Özellikle o insanların da rahat edebilmesi için, hatta gittikleri yerlerde güneş enerjisini de elektriğe çevirecek ve oradaki yaşam şartlarında daha rahat bir hale getirecek çalışmamız var. Paneller aldık ve onlara veriyoruz. O panellerle elektrik de üretebiliyorlar. Daha rahat ortamlarda işte arıcılık da yapma şanslarına sahip olacaklar. O bölgelerin biliyorsunuz zaten doğal hali bal üretimi için, arıların bal üretmesi için çok uygun bir alan. Ve bizim oradan gelen balların zaten bu bölge insanı kapış kapış götürüyor. Daha ilçe dışına bile çıkmadan burada satılıyor.
Ama bunu tabii ki yeterli düzeyde yapıyor muyuz? Hayır. Yani ben arıcılığın yeterli düzeyde olmadığı kanaatindeyim. Bunu geliştirmek için de yine bizim buradaki arıcılarla bir görüşmemiz oldu. İşte birkaç işte kovan vererek bir 40'a yakın arıcımızı yeniden yani arıcılığa teşvik etmek istiyoruz. Daha önceden bu işi yapmış ancak biraz terk etmişler yeterli kazanç elde edemedikleri için. Biz tekrardan bunlara bir hareketlilik verip bir arıcılık yapmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Ben teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. İyi yayınlar diliyorum. Peki, görüşmek üzere. İyi günler. Sağ olun.